Yapamaz.
Evet.
Bana kimse bu şehirde emir kipiyle, racon tarzıyla konuşamaz.
Uzun zamandır siz burada olabilirsiniz ama biz paşalarız bu şehirde. Biz istediğimizi
Nesiniz?
We never lose, nice. Bodrum blok, mermiler arada genelde pus.
Lan ne anlatıyorsun amına kodum?
Üşüttüm çünkü boynumda chain'im buz.
Siktirin gidin lan şimdi.
Model dız, gözler kırmızı paralar.
Hudunu hudum yaptım. Hepiniz oradan bir şekilde
Böyle mi konuşuyorsun sen?
Geri zekalılar.
Çünkü kombinim ol diyor flex. Ligler farklı, maaşın eminim 10 birim olmuyor. Tamam güzelsin bu gece son diyor, vallahi olmuyor.
Keleş ya da MP5'ten bir gece yar mermi mix 5'ten.
Düşmez emmiler dilimden, kaltaklar konuşur durur car car, dosyam düşmez hiç yerinden, emanet şahlanır belimden. Yaşanmışlıksa eğer konu kardeş o da bellidir yüzümden, korkmaz ki keskinler önümden, konuş arkadan alırsın önümden. Piyasan hep kaşar, işini çözdürebilenler çözdürsün, laf yapmadan suikast yapandan öldürebilenler öldürsün. Kes odayı yine para katlar, trafik döner dururken attan, mahallede gezer hala sattan matanla taratan. Johnny'ler paketler ve sattar, abim firar kardeşleri yattar, mermiyi alırsın lan ayaktan, elimle aldım canı şakaktan. Ya keskin sayar neden aram keş.
16'da mahallede birçok suça tanık ol. Hakkımda bilinen emin ol birçok şey asılsız. 19'da ağır ceza mahkemede sanık ol. Ayakkabım pahalı ama genelde bağcıksız. 9 milim pat pat mermileri kat kat koyuyor.